Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Stronger Than You oynuyoruz. Yanımda kuzenim var.
Evet arkadaşlar, ben de o sıradan videomu çektim. Videomu hazırlıyorum.
Şimdi sus, oyunun şarkısını duysunlar.
Kanka böyle mi
It's a beautiful day outside. Birds are singing, flowers are blooming. On days like this, kids like you be burning in Turn around.
Tamam, daha bakamam. Oyun oynuyorum ama zor bir oyun. Arkadaşlar, yenemezsem benimle lütfen dalga geçmeyin. Beni linçlemeyin. Beni dövmeyin. Beni
Line. Or else, friend, you're gonna have a bad time. Because like you don't play by the rules. And guys like me, it ain't easy to be played for fools. So let's go, let the room get ya. Let's go. You figured out the pieces of the table. I can tell you're getting really sick of trying. But I think you're just magically dying. You're not gonna win.
Bilemem şu anda.
We'll be here together, fighting in this
Ya öleceğim de büyük ihtimalle.
Now you just reset each time I beat ya, but I'll always be right here to meet ya. I know you're made.
Lan ben buna başlık ne koydum?
Burada başladık. Ve burada bittik.
If you want to
Geçen kesin 90 biraz daha dene.
better try again.
Sen de düşürme vazgeç.
You don't give up your attack. Do you just like the feeling of your sins crawling on your back? Go ahead and try to
Aa? Tamam arkadaşlar, o saldırının birazını azıcık küçücük minnacık bir tarafına da gelmiş olabilirse.
Hayır.
Ne? Bekleyin şimdi.
Kabak fotoğrafı alıyorum.
Ya sus! Ben burayı çevireceğim arkadaşlar.
It's a beautiful day outside.
Bugün güzel bir gün.
Birds are singing, flowers are blooming.
Kuşlar cıvıldıyor. Çiçekler açıyor.
On days like this, kids like you should be partying in hell.
Böyle günlerde senin gibi çocuklar de yani öyle.
Turn around, kid, be a crime.
Arkanı öde çekişlerim. Sana verdim sözden geri dönemem.
If I had to go back you shouldn't step over that line.
Bu çizgiyi geçme.
Or else, friend, you're gonna have a bad time. Because like you don't play by the rules. And guys like me, it ain't easy to be played for fools. So let's go, let the room get ya. Let's go. Cause you figured out the pieces of the table. I can Can tell you're getting really sick of trying, but I think you'll just magically dying. You're not gonna win, we'll be here together, fighting in this judgment hall forever. And now you just reset each time I beat ya, but I'll always be right here to meet ya. I know you're made.
Bu Sans'ı öldürmek imkansız değil mi? Çünkü bir yerden sonra saldırı tuşuna gelince o bizi öldürüyordu. Ya itemim yok. İtemler bitti. Ben zor kaldım. Ne yapabilirim ki? Bana ne seferim? <laughs>
This is where it stops. This is where it.
Ah. Ben kararlılığı... Bir şey diyeceğim. Oyun neden?
It's a beautiful day outside.
Bugün güzel bir gün.
Birds are singing, flowers are blooming.
Kuşlar cıvıldıyor. Çiçekler açıyor.
On days like this, kids like you should be burning in hell.
Böyle günlerde senin gibi çocuklar cehennemde yanmalı.
Turn around, your crime. You might have to go back on the promise that I made for you, so don't step over that line. Or else, friend, you're gonna have a bad time. Because like you don't play by the rules.
Sen hiç konuşmuyor musun?
And guys like me, it ain't easy to be played for fools.
Neden?
So let's go, let the room get chilly.
Sus dedim yani.
Yok.
Let's go.
Ya şey yazıyor.
Cause you figured out I'm messing up the table. I can tell you're getting really sick of trying, but I think you'll just magically dying.
Arkadaşlar bu arada bu kanala abone olmayı, like atmayı.
You're not gonna win, we'll be here together, fighting in this
Hayır, bizde yok o.
He.
judgment hall forever. And now you just reset each time I
Ya izleyin yeter değil mi?
Hı hı.
beat ya, but I'll always be right here to meet ya.
Siz severseniz like atın yani.
I know you're made.
Eğlenin yeter. Sans'ı da öldürmek istiyorum şu anda. Gerçi öldürülmüyor değil mi Stranger Kendi Sans? Çünkü şey var. Fight tuşuna bu uyuduğunda fight tuşuna giderken bir anda şey yapıyor.
This is where it stops.
Onu biliyorum ben.
This is where it ends. If you want to get past me, well, you better try again. No matter how I stall you, you don't give up your attack.
Benim tablet ne kadar hızlı bitiyor ya?
Do you just like the feeling of your sins crawling on your back? Go Try to
Evet, sonunda. Arkadaşlar sanırım biz bu saldırıyı geçemeyeceğiz gibi. Yani bana lütfen anlayış gösterin. Çok zor. Bir de telefondan oynaması apayrı bir zor. Kolay modda da zor. Yani kolay modu açıyorum X'e basarak.
Laptoptan yükleniyor mu?
Laptop'tan yüklenir.
Ama çok zor oynanılır.
Ya Numlock diye bir kanal var, tamam mı? Çok iyi oynuyor Undertale oyunlarına, fan game'lerine. Bu videoyu bugünlük burada bitireceğim. O saldırıyı bence geçemeyiz. Çünkü dönemeçli saldırılar ya gökkuşağı saldırısı, ben ona gökkuşağı saldırısı diyorum. O saldırı çok zor bir saldırı. Ve arkadaşlar lütfen bana anlayış gösterin. Oyun zor. Bu oyunun belki nasıl indirildiğini bir gün gösteririm. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.